Merhaba sevgili kardeşlerim. Yeni bir dersle, yeni bir videoyla birlikteyiz. Bu dersimizde yarım dalga doğrultmaç devresinin simülasyonunu birlikte yapalım istiyorum. Evet, başlayalım. Component Mode, Pick from Library. İlk olarak alternatörle, yani sinüzoidal gerilim kaynağımızla başlayalım. Üstüne çift tıkladım. Bir tane, iki tane primer ucu olan, iki tane de sekonder ucu olan basit transformatör alalım. Diyot lazım bir tane. bir N dört bin bir diyotumuz. Bildiğimiz diyot. bir amperlik ve elli voltluk. Evet, bir tane de yük niyetine rezistans alalım. Res. Bu kadar. Evet. Şimdi ilk olarak alternatörle başlayalım. Üstüne çift tıklıyorum. Maksimum değeri üç yüz on bir alınabilir, üç yüz on iki alınabilir. Hangisi hoşumuza giderse önemli değil o kadar. Ve frekansı da elli hertz olan, etkin değeri iki yüz yirmi volt ve frekansı elli, elli hertz olan sinyalimizi aldık prizden. Evet. Şimdi trafoyu önüme almaya çalışıyorum. Üstüne çift tıkladım. Dönüştürme oranı üç yüz otuz altı olarak alınmış. Dikkat ettiyseniz. üç yüz otuz altı kat primer sargının endüktansı büyük olmak durumunda. Evet, diğerlerine dokunmadım. Hemen bağlantısını yapmaya çalışıyorum. İsterseniz şöyle sağ tıklayıp kabloların yerini azıcık değiştirebiliriz. Drag wire'la, evet. Şimdi bir N dört bin bir diyotumu takmaya çalışıyorum. Ve rezistansımızı çevirip yerleştirelim. Trafo devrelerde genellikle toprağın şasenin, şasenin gereği oluyor. Evet. Sekonder sargıyı hemen şaseye irtibatlayabiliriz. Şimdi sevgili kardeşlerim, direncimizin değerini de yüz ohm olarak değiştirelim. Evet. Ve kontrol edelim gerçekten doğru mu diye. A C voltmetre ile hem primer sargımızı hem de sekonder sargımızı gözetlemeye çalışalım. Gerçekten doğru mu diye bakalım.
iki yüz yirmi volt, on iki volt. Evet, gerçekten doğru. Şimdi simülasyonu durdurduktan sonra şunlar kalabalık etmesin diye siliyorum sevgili kardeşlerim. Şunu da silelim. Şimdi e, instrument modundan osiloskop, dijital osiloskopu önüme almaya çalışıyorum. Osiloskopun illaki toprağa, şaseye ihtiyacı var. Onu da zaten takmıştık şimdiye kadar. Evet. Şimdi A kanalımızdan A kanalımızdan sekonderdeki gerilimi gözetlemeye çalışalım. Hemen simülasyonu baş, başlattım. Şu bizim sinüzoidal gerilimimiz. Evet. Pozitif alternansımız ve negatif, negatif alternansımızı görmekteyiz. Her dikey kare beş volt. Her yatay kare iki milisaniye. Evet. beş milisaniyeye de düşürebilirsiniz. iki milisaniye olsun. Evet. Şu bizim sinüzoidal gerilimimiz. Simülasyonu kapattım. Şimdi diyotun çıkışından da sevgili kardeşlerim, diyotun çıkışından da, yani yükün üzerinden de C kanalından gözetlemeye çalışıyorum. Yarım dalga olması lazım. Yani pozitif alternanslar geçecek, negatif alternanslar kalacak. Evet, şu şekilde. Şu sinüzoidal gerilimimiz, şu da yarım dalga doğrultulmuş sinyalimiz. Bu video bu kadar olsun sevgili kardeşlerim. Önümüzdeki videolarda görüşmek umuduyla. Hoşça kalınız efendim.